Yıldız tornavida.
Okulu görmeye gidecekler. Yiğit varken gidelim dedi. Çalışacakmış bu. İş bulacağım diye.
De Allah'ım ya.
Ne oldu ki Tahir abi?
Yok bir şey koçum. Söyle ona benim tepeme attırmasın. İşmiş yok, otursun oturduğu yerde.
Eseklenme abi. Biz bu işi gizli yapıyoruz. Hatırladın mı? Gammazcıyım. Seni komşulayım mı diyeyim nefese?
Çalışacakmış. He çalışırsın he.
Kim çalışacak ki Tahir abi?
Hiç kimse koçum. Kimse çalışmayacak. Yok öyle dünya.
Ya bunların hepsi lise diploması istiyor. Okul birincisiydim ben. Ama diplomam yok. Sınıf arkadaşlarım mezun olurken ben...
Sınıf arkadaşlarım mezun olurken sen?
Yeni hayatıma başladığım günlerde şimdi eski günlere gitmeyelim. Boş ver. Ben diyorum ki ben böyle çaycılık falan yapsam, diploma istemeyen bir yerde çalışsam, o sırada liseyi bitirsem.
Ne çaycısı ya?
Ne oldu Yangaz? İtirazın mı var?
Benim yok.
Hiç kimsenin olamaz zaten. Ekmek parası değil mi? Helal olsun da.
Ben diploma istemem.
Ha?
Ben seni işe aldım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ha, yardımcı arıyordum zaten. Gel benimle çalış.
Ya bir git Esma abla. Yardım olsun diye iş yaratma bana.
Canım, ayıptır söylemesi ben çok başarılı bir avukatım ve haliyle yoğunum. Hani bazen şu emice kızını az ofiste otur diyorum ama adliye dönüşü bunu kuyumcu Gültekin abinin yanında buluyorum.
Uuu, nankör. Giderken kapıya kuyumcu dayık diye yazı asmadın mı? E meraklısı da gelsin orada bulsun.
Hadi gözünü seveyim gel benimle çalış, kurtar beni bundan.
Esma abla. Çok teşekkür ederim.
Gel Asiye ablam, sensiz olmaz. Çok teşekkür ederim ikinize de.
Abi müjde, Nefes yengem iş buldu.
Sakinim, sakin. Sakin ol. Sakin ol. Yok olamayırım. Gel ulan buraya. Gel ulan buraya.
Haydi da yetti sevgi yumağınız. Randevu saati geldi. Nefes, haydi sen hastaneye. Yenge kalk seni de okula götürelim.
Tekrar teşekkür ederim Esma abla.
Haydi Emice'min kızı. Hoşça kal.
Nazar, bu çiçek sana gelmiş.
Karşılığı olamaz ama beni iyileştirdiğin için teşekkürler. Vedat Sayar. Çiçeğe gerek yoktu. Ben görevimi yaptım.
Lütfen Nazar. İyi bir şey yaptığımı hissediyorum, bunu bozma.
Ee, iyi madem, bozmayayım. Çiçek için teşekkürler.
Açıkçası ama ben bu teşekkürü benimle yemeğe çıktığında almak isterim.
Senle yemek yiyemem.
Ama bunun için biraz geç kaldım.
Yangaz dur.
Şu anda beni reddedersen gerçekten çok büyük ayıp etmiş olursun Nazar.
Gelmeden önce arasaydın ayıp etmezdim.
Ama o zaman beni reddetmen çok kolay olurdu. Ben işimi şansa bırakmayı hiç sevmem.
Nefes iyi misin?
Nazar'ı kendine yeni kurban seçmiş. Kızı mahvedecek. Bir şey yapmamız lazım.
Ben yapacağım şimdi bir şey.
Yangaz dur.
Yangaz bırak ya.
Dur. İstediği budur. Tesadüfen mi karşılaştık? Randevun vardı Nefes yenge. Öğrenmiştir gelmiştir. Az akıllı olun da.
Uzaklaştırma emrini önce benim çiğnememi sağlayacak.
Beğendin mi çiçekleri?
Şu alçıyı çıkartalım da gidelim. Görmezden gelin. Haydi.
İyi madem, ben çiçeği bırakayım.
Bekliyorum.
Buyurun, elinizi yıkayabilirsiniz.
Bu bileğini mi tuttu?
İyi misin?
İyiyim. Geçmişten kalan son zincirimden de kurtuldum. Bak.
Yengem be. Yengem be.
İşte budur. Ne diyorsun?
Tam ödev masası oldu. Çok güzel.
Alçıyı çıkarttık. Parmaklar gayet iyi. Yarım saat sonra evdeyiz.
Haydi bakalım. Ben gitmeden şu sandalyeyi de ayarlayalım. Gel aslanım.
Okula gideceğim, okula gideceğim.